Tekrar ediyorum, binayı ele geçirdiler. Destek lazım. Acil destek lazım.
O en sevdiğim şallardan. Gözlerini açığa çıkarır.
Öyle mi?
Hem bir alana bir bedava.
Vay be. Yine mi sen? Senin dükkanın mı?
<laughs> Hayır, babamın dükkanı.
Ne kadar?
800 rupi hanımefendi.
800 rupi mi?
Tamam tamam, sana 550 olur.
İnanmıyorum. Baban dükkanı hep sana mı bırakıyor?
Hayır, babam isyancılarla savaşmaya gitti.
Ha. Hint ordusu çağırdı, öyle değil mi?
Hayır, kendisi gönüllü oldu.
Hadi ya. Evet. Babanın yerinde olsaydım seni burada yalnız bırakmazdım. Pekala. Şöyle 300...
Şuna ne dersin? 400 rupi ver artı Ganesh.
<laughs> Bunu ne yapacaksın? Zaten kırık. Bak.
<laughs> Sen hikayeyi bilmiyor musun? Ganesh babasının kapısını korumak için Parashurama ile savaştı.
Evet, babası Shiva'nın onurunu korumak için ve işte bu savaş sırasında da dişini kaybetti.
İlginçmiş.
Her neyse, bu satılık değil. Tam zamanında. Tamam, al. İşte 600 rupi. Üstü kalsın.
Hey bekle. Hey, sana rehber lazım.
Aa, ne kadar istiyorsun?
<laughs>
Kamyon gitmeden önce binmem gerekiyor.
Hani şu Ganesh'i diyorum. Ne kadar istersin peki?
Satılık değil tatlım.
இன்னும் கொஞ்சம் கஷ்டப்பட்டாரு.
Ah, affedersiniz.
Ne oldu?
Yanlış anlama. Tekniğin gayet güzel. Ama Ganesh'imi rica edeyim. Lütfen.
Tamam ya.
Çabanı takdir ettim.
İnsanların köprüden geçmesi yasak. Çok tehlikeli bir şey.
Bak ufaklık. İyi vakit geçirdik. Ama artık kaybolsan iyi olur.
Dükkanda fazladan yatak var. Sana 300 rupi. Hindistan'da bundan iyisini bulamazsın.
Ah, çok sağ ol ama istemem. Kamyona binmem gerek.
Bu kötü bir fikir. İsyancılar zarar verirler.
Dinle. Arkadaşıma yardım edeceğim, tamam mı? Şöyle yapalım. Döndüğümde pizzalar benden. Anlaştık?
Anlaştık.
Güzel. Kahretsin. Siktir. Dur!
Bayım, bayım.
Ah, Tanrım.
Lütfen. Babamı kaybettim. Dondurma almaya gittim ama onu bulamıyorum. Onsuz eve nasıl döneceğim ben? Tam şurada duruyordu. Bir dakika. İşte orada. Orada. Sağ ol.